Margaret Weis. Evet arkadaşlar, kimdir bu Margaret Weis? Ruh Döveni, Kış Gecesi Ejderhaları, İlkbahar Şafağı, Ateş Denizi ve bunun gibi onlarca fantastik dünya ve yaratıcı yazarlık örneğini ortaya koymuş olan Amerikalı yazar. 16 Mart 1948 yılında Missouri, Amerika Birleşik Devletleri'nde doğan Margaret Weis, 1996 yılından bu yana kendisi gibi yazar olan eski bir ordu görevlisi olan Don Perrin ile evlidir. Missouri Üniversitesi'nde yaratıcı yazarlık eğitimi aldığı 1960'lı yıllarda Yüzüklerin Efendisi, Silmarillion gibi fantastik örnekleri dünya edebiyatına katan Tolkien'i keşfetmiştir. Annesinin yardımlarıyla Kansas City'de bulduğu küçük bir yayın evinde iş hayatına atılan Weis, editörlüğe burada yükseldi. Aynı zamanda Weis, birçok kişiye göre Tracy Hickman ile birlikte Dragonlance rol yapma, kimilerine göre FRP yani Fantastic Roleplay'in temel omurgasına güç verdi. Ancak bir süre sonra roleplay başarı çizgisinde inişler yaşadı. Ekşi Sözlük'teki yorumlara baktığımızda kimi okurlar onun Tracy Hickman ile yazdığı kitaplarda kötüler her zaman organize ve güçlüyken iyiler her zaman umursamaz ve kelimenin tam anlamıyla dünyalar yıkılmadan yerlerinden bir şeyler yapmak için kalkmazlardı. Şahsen ben şu ana kadar Weis romanlarından Ruh Döveni okuduktan bir süre sonra Güz Alacakaranlığı'nın Ejderhaları adlı kitabı okumaya başladım. İsterseniz genel hatlarıyla Ruh Döven adlı eseri bir inceleyelim. Ruh Döven. Kardeşi Caramon'un aksine çocukluğundan itibaren hayata hastalıklar ve rahatsızlıklar, güçsüzlüklerle geçen Raistlin, ablası Kitiara'nın tanıştırdığı bir baş büyücünün destekleriyle yazıldığı Büyücüler Okulu'na yazıldığında sadece 6 yaşındadır. Üvey ablası Kitiara soylu olduğunu sonradan öğrendiği ama daha önce hiç görmediği babasının izini bulmak için diyarlar boyunca maceralar yaşamış ve romanın sonunda Paralı Askerler Birliği'ne girmiştir. Raistlin'in erkek kardeşi Caramon ise kardeşi Büyücüler Okulu'ndayken bir çiftçinin yanına yardımcı olarak işe başlamış. Bu arada fiziken kendisini geliştirip ileride kardeşini ve sevdiklerini korumak için kılıç eğitimi alarak şövalye olma hayalinin peşinden gider. İsterseniz gelin bir de romandaki ana karakterimiz Raistlin'i inceleyelim. Ana karakterlerden biri olan Raistlin Majere, romanın yazarı olan Margaret Weis'in oynadığı bir Fantastic Roleplay oyununda yakın arkadaşı Terry Phillips'in canlandırdığı bir karakter olarak ilk akıllarda yer ediyor.
Romanda Solas'ta doğan Raistlin, Gillen ve Rosemund'un çocuklarından biridir. Sağlık sorunları çocukluğunda yaşıtlarıyla oynayıp tanışmasına ve arkadaşlık ilişkilerine zarar vermiştir. Yaşıtları onu dışlayıp itip kakarken ona göre çok daha sağlıklı ve güçlü olan kardeşi Caramon onu her zaman korumuş ve ona zarar vermelerini engellemiştir. Raistlin ise buna ihtiyaç duyduğundan kardeşinden içten içe hep nefret etmiş, iyi niyeti, saflığı ve zekası sebebiyle onu hep aşağı görmüştür. Eserde Caramon ise her zaman Raistlin'in sözünü dinleyen, saf ruh haliyle onun emrinden hiç çıkmayan biri olarak işlenmiştir. Raistlin, ablası ve ikizi Caramon gibi kendisini kılıç sanatlarında geliştiremediği için büyü sanatına yönelmiştir. Raistlin'in yaşadığı köyden geçen Antimodes adlı büyü ustası ile ablası Kitiara tanışmış, ablasının ısrarı sebebiyle Antimodes, Raistlin'i keşfederek onu büyücüler okuluna yazdırıp masraflarını karşılamıştır. Okul günlerinde arkadaşları tarafından sinsi olarak görülen Raistlin çok sevilmez. Daha acemilik döneminde yaptığı büyüler ile kuledeki usta büyücülerin dikkatini çeker. Par Salian tarafından gönderilen mektup ile sınava tabi olması istenmiştir. Peki ama nedir bu sınav? Krynn evreninde büyücülerin kendilerini kanıtlayıp büyücü mertebesine erişmeleri için yapılan bir sınavdır. Her büyücü adayının kendi özüne ve tabiatına göre yapılan bu sınav, gerçek olmayan özel yaratılmış bir dünyada yapılır. Ancak sınavın sonuçları oldukça gerçektir. Katılanların çoğunun hayatta kalmadığı bu sınavın sonunda büyücüler kendi özlerini, kimliklerini anlar. Bu sınavın sonucunda beyaz, kızıl ya da siyah cübbelerden birini kazanırlar. Bu renklere göre Salinari, Lunitari ve Nivatar isimli tanrılara biat ederler. Raistlin bu sınavın sonunda Fistandilos ile yaptığı anlaşmanın bedeli olarak cildi altın rengine dönüşmüş, kalıcı öksürük nöbetleriyle zaten problemli olan sağlığını büyük hasarlarla daha güç bir hal içinde bulur. Beyaz cübbelilerin başı Par Salian bu sınavın sonunda ona faniliğini unutmaması için Raistlin'in gözlerini kum saati şeklinde altın göz bebekleri haline çevirir. Bundan itibaren Raistlin herkesi yaşlı ve solgun olarak görmeye başlar. Sınavdan canlı çıkmayı başardığı için Magnus'un asasını alıp kırmızı cübbeyi seçmiştir. Mızrak Savaşı esnasında Istar'ın kan denizinden aldığı ejder gözü ile ortalardan kaybolan Raistlin, yol arkadaşları ve kardeşini yarı yolda bırakmıştır. Yeşil ejderhası kan felaketine binip kötülüğün izinden gitmiştir.
Fistandelos'un parşömenlerini okuyup onun yerine geçen Raistlin'in amacı ise cehennem kapısındaki kraliçe Takhisis'i mağlup edip ilahlaşmaktır. Bütün buralarda incelediğimiz romanda benim kendi izlenimim, Weiss ele aldığı Raistlin karakterinde çaresizlik, hastalıklar ve güçsüzlüğün yaratmış olduğu muhtaçlık hissi kişinin içindeki karanlığı ve güç hırsını ortaya çıkarabilir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka kitap incelemesi, farklı temaların genel kültür ve bilgi merkezli videolarda görüşmek dileğiyle. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.